Evet köylüler, bugün gene sizinle dışarıdayım. Bugün ezan da okunuyor. Bugün sizinle dışarıdayım. E, neden diye sorarsanız çünkü elli dördüncü köyde, yani benim olduğum bölgede altı virgül üç büyüklüğünde deprem meydana gelmişti. Bunu açıklayacağım sizlere. Bakın elli dördüncü köy körfezi pembe ile kırmızı karışımı bir renk almış ve diğer normal merkez bölgesi de e, turuncu renkte. Yani bu elli dördüncü köyün bu körfez kısmında daha sekiz sekiz nokta sıfırlık bir deprem üretebiliyor. Bu yüzden elli dördüncü köylülere dikkat. Çok riskteyiz, deprem bölgesindeyiz yani. Ama size hele, size hele Mehmet Sultan Köyü'nü görün. Baksanıza hiç fay yok ya. Zaten orada da hiç olmamış da yani. Bu kadar fay nasıl bitebilir? Yani bu bir tane adam var kırmızı renkli. altmış dokuz yetmiş yaşında mı ne? Adı, adını bilmiyorum da tam. Bu adam ama kimse inanmıyor. Mesela diyelim elli dördüncü köyde deprem derecesi yüzde beş diyor. Ama buradaki görünüşlere göre elli dördüncü köydeki deprem derecesi tam yüz, tam yüz dördü, ay yüz dört nereden çıktı be? <laughs> Tam e, şeyi gösteriyor. Üçü. Üçüncü dereceyi gösteriyor. Mehmet Sultan Köyü bir derece ama. Tamamen beyaz olursa orada bir virgül beşin üzerinde depremler olmuyor sayılıyor. Deprem bölgesi olmayan bölgelerde, yani beyaz bölgelerde hiç deprem olmuyor. Sadece bir virgül beşin altı, bir virgül sıfır ile bir virgül beş arasında oluyor. Bunlar Mehmet Sultan Köyü'nde de yaşandı. Dün gece saat iki, iki elli sekizde üç, bir nokta üç büyüklüğünde bir deprem yaşandı Mehmet Sultan Köyü'nde.
Bu depremler yılda e, sekiz ayda üç kere oluyor. Deprem bölgesi olmayan yerlerde, yani deprem derecesi biri gösteren yerlerde. Deprem derecesi sıfır olan yerler yerler ise e, şey dep bu arada deprem olma riski sıfır ol, olmaca olan bir yer yok Türkiye'de. Her yer bir derece. Sıfır derecemiz yok. Sıfır derece olunca zaten sıfır nokta yedi ile sıfır nokta yedi ile bir nokta bir virgül iki veya üç büyüklüğündeki depremler meydana gelebiliyor. Eğer dört, dördüncü derece deprem bölgesinde yaşıyorsanız bu da tam tamına iki nokta dört ila üç nokta dört arasında bir deprem olabiliyor. Üçüncü depremde de, üçüncü derecede deprem bölgesi ise üç nokta beş ila dört virgül dört arası büyüklüğündeki depremleri oluşturuyor. İkinci derece deprem bölgesi ise şey dört virgül beş ila altı virgül beş arasını gösteriyor. Beşinci derece deprem bölgesi ise altı virgül altı ve üzerini göstermektedir diyoruz. Altıncı derece deprem bölgesi de var bizde yedinci dereceye kadar. Bu da altı virgül altı ve yedi virgül beş arası da altıncı derece. yedi virgül yedi ila sekiz virgül beş arası da yedinci derecede deprem bölgesini göstermektedir diyoruz. Ve konumuza geçiyoruz. Neden deprem oldu? Çünkü bayağı zamandır deprem olmuyor. Ve e, uzmanlar iki ay önceden elli dördüncü köyde altı virgül üstünde bir deprem meydana gelebileceğini söylüyordu. Ama bu uzmanlar tabii ki de güvenilir. O kırmızı adama asla güvenmeyin. İsmini de bilmiyorum. Çok otizmli biri. İşi gücü bütün gün yalan söylesin, günaha girsin. İşi gücü ne? Bu. Evet köylüler, biz devam edelim. Ee, bu kırmızılı adama hiç güvenmeyin yani.
Adam zaten yetmiş yaşına gelmiş, ölecek artık. Öbür tarafta görecek hesabını. Bu gördüğünüz gibi tam şurada deprem burada meydana geldi. Orası merkez bölgesi oluyor. Şurada gördüğünüz gibi. Deprem meydana geldi orada. Orası tam tamına bu deprem olan yer ise dördüncü, dördüncü derece deprem bölgesini göstermektedir. Bay bay, iyi akşamlar, görüşürüz.
Gözleriniz, gözleriniz.